Yaşasın.
Pepee oğlum.
Ha nene.
Ay, dur oğlum dur.
Bugün çok büyük bir gün nene.
Ay dur evladım. Ne oldu anlayamadım ki, dur Allah seni.
Bugün çok önemli bir gün biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Söyle bakalım bugün neden önemli bir gün Pepeciğim? <laughs>
Bugün annemle okula gidiyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Evet nene, gerçekten. Okulun bahçesinde park bile var nene. Düşünsene. <laughs> Çok mutluyum çok. Aa, sen okula gittin mi nene?
Aa, tabii gittim evladım. Okul herkesin mutlaka gitmesi gereken çok güzel bir yerdir. <laughs>
Okul nasıl bir yer nene? Anlatsana hadi, ne olur ne olur.
Okulda tanışabileceğin bir dolu arkadaş vardır Pepee.
Yaşasın, arkadaşa bayılırım. Başka başka?
Sonra hiçbir yerden öğrenemeyeceğin bilgilerin anlatıldığı, anlatılan bilgilerle ilgili oyunların oynandığı bir sınıf vardır.
Hmm. Aa, aa sınıf mı? O ne demek nene?
Yani bir oda gibi düşün.
O.
Senin yaşında okula gelen çocukların bir arada olduğu bir odadır sınıf.
Ha tamam. Anne! Anne hadi artık gidelim okula lütfen.
Geliyorum canım.
Ah benim güzel oğlum. Demek büyüdün de okula gidiyorsun ha? Ay çok duygulandım.
Hmm.
Evet, geldim bile.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlanmana gerek yok canım. Önce okulu göreceğiz, nasıl bir yer olduğuna bakacağız. Eğer seversen kaydımızı yaptıracağız.
Peki kayıt yapınca ne oluyor anne?
Kayıt demek, ben bu okulun kurallarını kabul ediyorum ve bu okula her gün geleceğim diye söz vermek demek canım.
Ya okulların bazı kuralları vardır Pepeciğim. Okulda evdeki kadar serbest olamayız bu yüzden.
O, ama olsun. Evde de bazı kurallarımız yok mu nene? Akşam yatmadan dişlerini fırçala, sabah kalkınca yüzünü yıka, etrafı dağıtırsan geri topla.
Aferin benim oğluma. Doğru Pepeciğim. Evde de bazı kurallarımız var. Okulda da kurallar vardır.
Aklını, zekanı, <laughs> güzel torunum benim.
Canım nenem.
Bebe yukarıda uyuyor anne. Biz geç olmadan geliriz.
Hoşça kal nene.
Hadi güle güle Pepeciğim. <laughs>
Yaşasın. <laughs>
Heyecanın biraz geçti mi Pepee?
Hayır anne, hala çok heyecanlıyım.
İşte okula geldik.
Vay.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet anne, çok heyecan verici görünüyor. Peki neden okulda kimse yok gibi anne?
Okullar daha başlamadı Pepee. Bugün sadece kayıt yaptırmaya geldik. Okullar kayıt yaptırdıktan birkaç gün sonra açılacak. O zaman kayıt yaptıran tüm çocuklar ve öğretmenler burada olacak.
Peki biz bugün kimi göreceğiz?
Tabii ki öğretmenin olacak kişiyle konuşacağız Pepeciğim.
Ay anne.
Söyle Pepeciğim.
Ben gerçekten de okulda mı olacağım yani?
Evet bir tanem. Pepee artık okullu olacak.
Hmm.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Anne. Anne.
Sesime gel tatlım.
Aa. Vay.
Merhaba Pepee. Aa, hani bir oğlunuz olduğunu söylemiştiniz ama ben birini göremiyorum.
Allah Allah.
Aa,
İşin ilginç yanı ben de göremiyorum.
Acaba? Keşke ortaya çıksaydı da biraz tahta misket boyasaydık beraber.
Tahta misket mi?
Evet, tahta misket sever misin?
Evet, çok severim. Dedem bana hep tahta misket yapıp verir. Ben de onları renk renk boyarım.
Al bu kalemleri. İstersen şuradaki küçük masada sen de misket boyayabilir. Hatta etrafı gezebilirsin.
Aa tamam.
Biz de annenle biraz konuşalım, olur mu?
Olur.
Hmm. Hı? Ha, şu şu.
Efendim Pepee.
Bak ben neredeyim.
Görüyorum canım, harika bir okuldasın. <laughs>
Baksana burada bir sürü oyuncak var.
Evet canım, ana sınıflarında ki sen ana sınıfına başlayacaksın, bol bol oyuncak vardır. Öğretmenler anlatmak istediği pek çok bilgiyi oyuncaklar yardımıyla anlatır.
Ay, öğretmen bize bilgi öğretecek öyle mi?
Evet canım, ama oyun oynarken yeni şeyler de öğreneceksin. Bu öyle zevkli bir şey ki. <laughs>
Evet, hem eğlenmek hem öğrenmek. Ben okullu oluyorum Şuşu, düşünsene okullu.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Lay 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 lay. La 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 lay lay lay. La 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 la. La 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 la.
Şuşu, öyle mutluyum, öyle heyecanlıyım ki.
Seninle gurur duyuyorum Pepee. Okulda çok mutlu olacağından, çok güzel arkadaşlar edineceğinden hiç şüphem yok tatlım.
Yaşasın okulum. Anne, kayıt oldum mu şimdi ben?
Bu kadar hevesli olman ne güzel Pepee. Buraya her sabah geleceksin değil mi?
Aa evet, gelmeyi istiyorum. Başka çocuklar da gelirse tabii.
Tabii gelecek. Birçok çocuk kayıt yaptırdı. Senin sınıfında sanırım altı tane arkadaşın olacak Pepee.
Altı. Bir de ben varım yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Yani yedi kişi mi olacağız sınıfta?
Evet tatlım. Hep beraber çok güzel vakit geçireceğiz burada.
Hadi okul başlasın artık o zaman.
Piş.
Ha bebe, baba.
Bebe de uyanınca abisinin okulunu görmek istedi.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi size biraz okulu gezdireyim.
He, tamam.
Hadi.
Burası Pepee'nin sınıfı.
Abi ne güzel bir yer burası. Her yer oyuncak dolu. Okulda oyuncaklarla oynanıyor mu öğretmenim?
Aa, tabii ki Bebe.
O zaman okul sıkıcı bir yer değil. <laughs>
Evet bak bebe. Tahta misket bile boyayabiliyorsun hem de.
Vay çok güzel.
Hadi gelin biraz da bahçeyi göstereyim.
<laughs> Aa, burada park var.
Evet Pepee, burada park da var.
Aa, öğretmenin adımı nereden biliyor anne?
Ben söyledim sanırım hayatım.
He, tamam.
Hop. <laughs> Çok zevkli bebe. Hadi sen de kay.
He, okul harika bir yermiş abi. Anne, baba.
Efendim hayatım.
Söyle küçük kelebeğim.
E ama ben de okula gitmek istiyorum.
Aa, Pepee de okula başlayabilir mi yani?
Aynı sınıfta olamazsınız ama. O da oyun sınıfı açılırsa gelebilir tatlım.
<laughs> Yaşasın.
Burası da çok amaçlı bahçemiz. Burada havalar güzel olduğunda derslerimizi bile çimenlerin üzerinde yapıyoruz. Sonra kutlama günlerinde burada harika kutlamalar yapabiliyoruz.
Ay, kutlamalara bayılırım ben öğretmenim.
O zaman eve gidip okula başlamanı kutlayalım. Ne dersin Pepee?
Kutlamalara bayılırım. Liko! Liko!
Leli!
Ay çok güzel.
Leko.
Ha, kimin sesi böyle çıkar ki? Leli!
Yaşı büyük insanların sesi böyle çıkıyor akıllım. Bak bu da prenses. Liko!
O zaman bu da ördekten gelsin. Bak Leli bak bak.
Ördekler çok tatlı Leli diyorlarmış. Bil bakalım bunu kim diyor? Liko!
Ha, bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki kılavuz.
Leli. Leko.
Lülü.
Liko!
Lülü.
Liko! Liko! Liko neredesin? Öf, ne güzel oynuyorduk. Yine nereye kayboldun Liko?
Lelicik. Cik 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 cik.
Aa! Ay Liko ya! Ödümü patlattın.
Küstüm mü Leli? Ama bak ne güzel kuş sesiyle seslendim sana.
Küserdim aslında ama kuş sesi hoşuma gitti. O yüzden küsmüyorum. Ha ha!
Leli, Liko.
Aa, kılavuz.
Kılavuz gelmiş.
Birbirinize seslenip duruyordunuz. Ben de oyununuza katılmak istedim. Nasıl bir oyun pek anlamadım ama.
Oyun değil kılavuz. İsimlerimizin uzaktan söylenince, yakından söylenince, sonra başka kişiler söyleyince nasıl duyulduğunu anlamaya çalışıyorduk.
O yüzden de geldiğini hiç fark etmedik.
Hadi beni fark etmediniz. Arkadaşlarımızı nasıl fark etmezsiniz?
Aa, arkadaşlarımız gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş Geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Kılavuz isim söylemece oyunumuza devam edelim mi? Hem bak arkadaşlarımız da gelmiş. Hep birlikte oynarız.
Aslında benim aklıma çok güzel bir oyun geldi. Sizin isim söylemece oyununuza da benziyor biraz.
Ay hadi söyle hemen kılavuz.
Çok güzel bir oyun geliyor, hissediyorum.
Bakalım Liko doğru mu hissediyormuş? Oyunumuz şöyle. Hani siz isimlerinizin uzaktan yakından farklı duyulduğunu fark etmiştiniz ya.
Evet.
Ettik vallahi.
İşte uzaktan sesleri farklı duyduğumuz gibi nesneleri de farklı görürüz.
Aa,
Gördüğümüzün tam olarak ne olduğunu anlayamayız. Örneğin uzaktan baktığımızda bir ayvayı portakal sanabiliriz.
anladım. Oyunda uzaktaki bir nesneye bakıp onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Doğru değil mi?
Harikasın Liko, doğru. Oyunumuzda üç tane nesnenin resmi olacak. Bu resimlerin önce birini Liko bulacak ve Leli'ye seslenecek. Leli benim dur dediğim yerde duracak ve Liko'nun yanındaki resmin ne olduğunu bilmeye çalışacak. Bilmek için Liko'ya resimdeki nesne hakkında sorular sorulacak. Resimdekinin aynısı Leli'nin etrafında bir yerde var. Resimdekini bildikten sonra onun aynısını bulup koşarak Liko'ya götürecek. Ve bu defa da Leli ikinci resmin yanına gidecek ve Liko resimdekini bilmeye çalışacak. Kum saatinin süresi bitmeden üç resmi ve bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini bulmanız gerekiyor.
Ay çok heyecanlıyım. Ya bilemezsem Liko?
Ben sana güveniyorum Leli. Arkadaşlar siz de Leli'ye yardım edin, olur mu?
Artık oyuna başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Peki siz arkadaşlar oyuna hazır mısınız? O zaman Liko koşup resmin yerini bulsun. Oyunumuz uğurlu olsun. Oyunumuz başladı. Kum saati akıyor.
Nerede bu resim? Nerede? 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 Hı. Güzel resim, tatlı resim. Neredesin? Buldum, buldum. Leli koş gel, resmi buldum.
Yaşa Liko. Neredesin?
Buradayım Leli.
Leli dur. Şimdi burada Liko'nun yanındaki resimde ne olduğunu bulmaya çalışmalısın.
Mavi bir şey var resimde. Ama mavi bir ne var ki? Kanat mı görüyorum? Aa evet evet kanat. Liko Resimde mavi renkli kanatları olan bir şey mi var?
Yaşa sen Leli. Mavi renkli bir şey, kanatları da var.
Ama adını söylemen gerekiyor Leli.
Adı, adı şey... Kanatları varsa o bir kelebek olabilir mi?
Kanat görünce aklına bir tek kelebek mi geliyor Leli? Kanatları olan başka bir canlı bu. Hani ben bugün sana onun gibi seslenmiştim ya. Lelicik, cik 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 cik. Hatırladın mı?
Hatırladım Liko. Kuş. Resimdeki mavi bir kuş. Cik cik diye öten güzel bir kuş.
Harikasın Leli. Hadi şimdi etrafına iyice bak. Ve mavi kuşu bulup resminin yanına götür.
Ama ben mavi kuşu nasıl bulacağım ki? Hepsi uçup gidiyor kılavuz.
Hadi ama Leli. Söylenmeden önce etrafına iyice bir bak. Belki bir ağacın altında senin onu almanı bekleyen bir kuş bulursun.
Hmm. Ağacın altında mı? İşte mavi bir kuş. Geliyorum Liko, bekle beni. Bak aynılar. Şimdi gidip diğer resmi bulmam lazım.
Koş Leli, hızlı koş.
Resim, resim, neredesin? Resim. Ay işte orada bir resim. Buldum Liko, resmi buldum, gel.
Hemen de buldu. Kimin arkadaşı be? Geliyorum.
Şimdi dur Liko.
Durdum.
Öyle minik minik adımlarla yürüyünce durmuş olmuyorsun ki Liko. Hile yapmak yok. Geri gel bakayım. Burada duracaksın.
Ay, tamam ya. Burada dururum, ne olacak? Zaten benim Şahin gibi gözlerim vardır kılavuz. Bak nasıl da hemen bileceğim resimdekini. Neymiş bakalım? Kırmızı kuyruğu var. Leli, kırmızı kuyruğu olan bir şey değil mi o?
Evet Liko, doğru dedin. Ne olduğunu bulabildin mi?
Bekle Leli'yi, bulacağım şimdi. Balona benziyor ama balon mu acaba o? Kırmızı güzel bir balon galiba.
Hayır Liko, hadi iyi bak. Balon değil, başka bir şey.
Hı, balon değil mi? Ne olabilir ki o zaman? İp gibi kuyruğu olan başka ne var? Düşün Liko, düşün, düşün, düşün. Ay bulamıyorum.
Zaman azalıyor Liko.
Hı?
Acele et.
Arkadaşlar lütfen yardım edin. İp gibi kuyruğu olan balondan başka ne var biliyor musunuz siz?
Biliyoruz.
Bana da söyleyin, ne var?
Uçurtma.
Hı? Tabii ya, o bir uçurtma. Leli resimdeki bir uçurtma.
Bildin Liko, bildin. Ha ha. Hadi uçurtmayı bul.
Gördüm seni uçurtma. Benim uçurtmam en yükseğe çıkar. Ha ha.
Ben de, ben de uçurmak istiyorum Liko.
Olmaz Leli, zamanımız az. Sonra uçururuz.
Liko haklı. Acele etmezseniz oyunu bitiremeyeceksiniz.
Ay tamam, hemen son resmi bulmaya gidiyorum.
Hemen bulmam lazım. Bulamazsam oyunu bitiremeyeceğiz. Nerede ki acaba? Hı? Aliciğim o ne? Aa resmi bulmuşum. Ha buldum Leli, koş resmi buldum.
Hı? Geliyorum Liko.
Burada durabilirsin Leli.
Burada durdum ve işte orada. Liko, Liko.
Leli yine kum saatini unuttu galiba arkadaşlar.
Ay unutmadım, unutmadım. Hemen resimdekinin ne olduğunu bulacağım. Kılavuz, kanatlar görüyorum yine. Kılavuz yanlışlıkla tekrar kuş resmi koymuş olabilir misin?
Olamam Leli. Bence o bir kuş değil zaten. Kanatları olan başka neye benziyor sence?
Kanatları olan başka şeyler. Kelebek değil, arı değil. Başka kanatları olan ne var? Kılavuz küçük bir ipucu versene. Lütfen.
Hmm, minik bir ipucu. Resimdeki kanatları olan bir araç.
Kanatları olan bir araç mı? Buldum, buldum Liko. Resimdeki bir uçak.
Hayır Leli, resimdeki bir uçak değil. Ama yaklaştın, uçağa benziyor.
Ha? Uçağa benzeyen başka bir araç. Ay biliyordum ama aslında neydi? Heliposter mi? Hmm, helikop, helikopter. Helikopter Liko.
Ha evet Leli, helikopter.
Neredeymiş bakalım bu helikopter? Teşekkür ederim kılavuz. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Yakala Liko.
Hı?
Şimdi bulduğunuz bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini söylemeniz lazım. Bir daha acele etmeniz lazım. Çünkü kum saati bitmek üzere.
Resimlerde neler vardı? İlk resimde bir kuş vardı.
İkincisinde çok güzel bir uçurtma vardı.
Üçüncüsünde de helikopter vardı.
Kuş uçar, helikopter de uçar.
Uçurtmalı uçar. O zaman bunların ortak özelliği...
Üçünün de uçabiliyor olması. <laughs> Oyunumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar gelin, hep gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Merhaba çocuklar. Pisi yine saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım. Pisi neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar?
Ha?
<laughs> Evet, işte orada. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucu. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucucuğum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım. Bil bakalım kartı geliyor.
Hmm, ben bunu biliyorum galiba Cucu. Dört tekerleği var. İçine binip geçiyorsun değil mi?
Ha, doğru. Harika gidiyorsun Pisi.
Hey bu hmm, neydi arkadaşlar? Araba! Haha evet, bu bir araba.
Harikasınız çocuklar. Doğru, bu bir araba. İnsanların içine binip uygun bir yol üzerinde bir yerden başka bir yere gitmesini sağlayan, bazen bavul gibi, ağır çantalar gibi çok büyük olmayan eşyalar taşımasına yarayan araçlardan biridir araba.
Arabayla her yere gidebilir miyiz çocuğum?
Evet tatlım, arabayla araba yolu olan her yere gidilebilir.
Çok büyük olmayan bir şeyleri de yanımızda taşıyabiliriz değil mi?
Evet canım, arabaya sığan her şeyi taşıyabilirsin.
Ha ha, yaşasın. Hayatıma hoş geldin araba. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şimdi ben de kendi arabamı çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisiciğim. Hadi kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Siz de kendi arabanızı çizin çocuklar, olur mu?
İşte yol olan her yere gitmemizi sağlayan bir araç. Araba.
<laughs> Araban harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor. Ha ha, canım arkadaşım benim.
Pisi, Pisi,
Yavaş Pan, dur.
Pisi.
Dur diyorum sana, dur. Ah! He?
Hı?
Ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim, ne diyeyim. Ne oldu?
Çok özür dilerim Pisi. Bugün çok üzgünüm, çok.
Neden üzgünsün arkadaşım?
Somuncu Baba ayağını incitmiş.
Somuncu Baba kim?
Somuncu Baba bizim fırıncımız. Ekmeğimizi unumuzu ondan alırız. Bugün bize un getirecekti ama ayağını incitmiş. Un getiremedi. Bu ne demek biliyor musun?
Yavaş ben sakin ol. Ne olmuş un getiremediyse?
Annem bu hafta ekmekler, pastalar, börekler yapamayacak demek.
Biz gidip alalım.
Alamayız ki.
Neden alamayız?
Hem çok uzak, hem un çuvalı çok ağır. Taşıyamayız.
Gerçekten mi? Ne yapsak ki?
Şimdi anladınız mı neden üzüldüğümü?
Anladım arkadaşım. Keşke bizi oraya götürecek ve un çuvalını taşımamıza yardım edecek bir şey olsa. Hmm. <laughs> Buldum.
Ne buldun?
Somuncu babanın yanına bir arabayla gidebiliriz.
Bu harika bir fikir Pisi.
Araba mı? O ne?
Bak şimdi. İşte bu bir araba. Yol olan her yerde giden, içine sığan her şeyi taşımamızı sağlayan bir araba. Bununla Somuncu babadan un alabiliriz.
Gerçekten mi? Yaşasın araba. Araba.
Evet, bu araba.
Ha, bu harika. Araba bizi Somuncu Baba'ya götürecek. Annem ekmek börek yapabilecek. <laughs>
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi arabamıza binelim ve onu almaya gidelim. <laughs> Hadi bizi Somuncu Baba'ya götür araba.
<laughs> Harika.
Gidiyoruz.
Annem ve kardeşim çok sevinecekler Pisi. Hı? Hı? Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Aman Allah'ım, yine mi kara karga ya? Hadi araba daha hızlı. Karga bize engel olacak.
Hadi araba hadi.
Somuncu Baba'ya gidemeyeceğiz. <laughs>
Yardım et bize. Karga bizi yakalayamasın.
Kara karga kara karga sakın gelme bu yana. Bindik biz bu arabaya, gidiyoruz Somuncu Baba'ya. Eğer bize engel olursan küseriz, hiç börek vermeyiz sana.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte, gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Evet, başardık. Hey, şuraya bak. Somuncu Baba'ya geldik bile.
Hop. Burası arabanın bagajı. Onu buraya koyabilirsin Pan.
Harika. Teşekkürler araba. Seni çok sevdim.
Hayatımıza hoş geldin araba.
Yaşasın araba.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Traktöre mi? Arabaya mı? Bisiklete mi? <laughs> Doğru, arabaya. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir araba çizin. <laughs>